Merhaba Serkan Hocam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim.
Harika.
YKS 2025 bitti. Nasıldı hocam sorular?
YKS 2025 matematik anlamında ortalamanın üstünde zorlukta bir sınavdı. Matematik sadece bilgiyi ölçen bir sınavdan ziyade zaman yönetimini ve analitik düşünceyi de ölçen bir sınav oldu. Problem ağırlıklı bir sınavdı. Zaten son 10 yıldır sürekli olarak problemin daha fazla karşımıza çıktığı bir sınav görüyoruz. Bundan sonra da artacağını düşünüyorum ben. Artık ne kadar çok problem çözersek, ne kadar iyi problem çözersek, problem çözmeyi ne kadar iyi başarabilirsek sınavda daha başarılı olabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle doğru söylüyorsun hocam. Çünkü sadece matematik için değil, biyoloji için de aynı şey geçerli aslında. Artık eskisi gibi konuyu bil, soruyu çöz şeklinde ilerlemiyor sorular. Artık analitik düşünme, yorum yapabilme, bunlar çok önemli beceriler haline geliyor. O yüzden ben de sana kesinlikle katılıyorum bu konuda. Peki hocam, zaman konusunda öğrencilerden işte zaman yetersiz geldi, özellikle AYT konusunda.
Hı hı.
AYT'de genelde zaman sorunun olmaz ama biraz sorular zor dediğiniz gibi herhalde ondan bir zaman sıkıntısı yaşadı öğrencilerimiz.
Evet, yani bundan sonra hani normalde paragraf soruları eskiden sadece Türkçe'de olurdu.
Evet.
Artık matematikte de oluyor. Dediğin gibi biyolojide de artık paragraf sorusuna dönüyor sorular.
Kesinlikle.
O yüzden zaman yönetimi için öncelikle çok fazla soru çözmek çok önemli. Yani sınava çalışırken çok fazla soru çözmek gerekiyor. Bu çözülen sorular hani sadece soru çözerek geçirmekten ziyade süre tutarak soru çözmek gerekiyor.
Evet.
Kitap okumak artık çok gerekli.
Kesinlikle.
Sadece Türkçe için değil, dediğim gibi matematik için de okuduğunu anlayabilmek, işlemlere dökebilmek çok önemli. O yüzden kitap okumak ve süre tutarak soru çözmek ve çok fazla soru çözmek sınav için bence gerekli artık.
Demek ki bütün branşlar için aynı şeyler gerekiyor hocam. Ben de biyoloji için aynı şeyleri söyleyecektim çünkü. Peki hocam, mezuna kalan öğrencilerimiz olacak bu sene. Nasıl hazırlansınlar?
Mezuna kalan öğrenciler eğer 12. sınıfı verimli geçirdiyse, yani sıralaması iyi ama daha iyi bir sıralama yapmak istiyorsa zaten konuları artık biliyor. Sürekli bir deneme çözmesi, sürekli soru çözmesi, kendisini geliştirmek için, daha iyi sıralama yapabilmek için deneme çözmesi daha faydalıdır.
Deneme çok önemli değil mi hocam? Çünkü eksik kazanımlarını görmesi, o açıdan eksik kazanımların üzerine gitmek hem zaman açısından hem de verim açısından çok önemli aslında.
Kesinlikle. Yani deneme çözmek tek başına yeterli olan bir şey değil. Denemeyi çözmek kendini geliştirir ama denemeyi çözdükten sonra artık yapamadığı soruları, çözemediği soruların üzerine gitmesi gerekiyor. Aslında öğrenciyi geliştiren Yapabildiği değil, yapamadığı sorulardır.
Aynen, kesinlikle.
Yapamadığı sorunun üstüne gidip o yapamadığı soruyu öğrenip o konuyu tekrar ettikten sonra artık gelişmeye başlayacaktır.
Yani öğrencilerde şöyle bir şey oluyor. Mesela yapabildiği konuyu daha çok çözme isteği oluyor. Tabii motive oluyorlar tabii ama aslında onları geliştiren şey yapamadıkları soruları çözmek olacak.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ne kadar çok yapamadığı soruyu çözerse o kadar geliştirir kendini.
Kesinlikle. Kesinlikle.